Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ismi islim kebabı olan, bir ismi de kürdan kebabı olan kebabımızı yapacağız. Malzemelerimiz için ben 2 kişilik porsiyon olarak düşündüm. 3 adet patlıcan kullanacağım. 6 adet süslemek için çeri domates. 2 tane yeşil biberimiz var. Burada ben 350-400 gram kadar kıyma hazırladım. Yani içini hazırlamış oldum. Soğanını, maydanozunu hazırlamış oldum. İçine sadece baharatlarım ve yağımızı, salçamızı katmak kalacak. Bunlar da birer yemek kaşığı olarak ayarladım arkadaşlar. Dilerseniz galeta unu veya ekmek içi de kullanabilirsiniz kıymanız için. Yapım aşamasına başlayalım. Sonra da afiyetle yiyelim.
300 gram kadar kıymaya bir orta boy soğan, yarım demet maydanoz ve diğer geri kalan tüm malzemeleri de ekledikten sonra iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Tüm malzemeleri güzelce karıştırarak iyice harmanlayalım. Hazır ettikten sonra köftelerimize şekil vermeye başlayabiliriz. Elimize ceviz büyüklüğünde parçalar alıp köfte şeklini veriyoruz. 3 adet patlıcana 6 adet köfte düşecek kadar ayarlıyoruz arkadaşlar. Köfte harcınız artabilir. Artan parçaları da yine aynı şekilde köfte yaparak buzluğa koyup değerlendirebilirsiniz. Köftelerimizi hazırladıktan sonra buzdolabına koyup bir yarım saat dinlendirebiliriz arkadaşlar. Her bir patlıcanı alıcı şekilde soyup 4 parçaya bölüyoruz arkadaşlar. Yani toplamda 12 adet patlıcan parçamız olacak. Kızgın tavada az bir miktarda yağ ekleyip hepsini arkalı önlü kızartıyoruz. Fırında da pişeceği için çok fazla kızartmanıza gerek yok arkadaşlar. Birazcık kızarması kafidir.
Hazırladığımız köfteleri de aynı şekilde kızgın tavada arkalı önlü şekilde kızartıp bir kenara alıyoruz. Köftemizi de aynı şekilde çok fazla kızartmaya gerek yok arkadaşlar. Birazcık kızarması yeterli olacaktır. İki patlıcana artı şekli verip arasına köfte koyup kapatıyoruz arkadaşlar. Ardından doğrayarak dilimlediğimiz biberlerimizi ekleyip domatesimizi de koyup kürdanla bir güzel kapatıyoruz. Bu arada isterseniz arasına kaşar peyniri de koyarak kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ben pişirirken rendeleyip üstüne serpiştirerek ekleyeceğim. Tüm malzemelerimizi bu şekilde yapıp tamamlayıp bitiriyoruz. Hazırladığımız kürdan kebaplarımızı orta boy bir borcama diziyoruz arkadaşlar. Ayrı bir kasede domatesli sos hazırlayıp yemeğimizin içine aktarabiliriz. Dilerseniz burada salça ile de değerlendirebilirsiniz. Ben üzerine bir miktar da kaşar peyniri rendeledim. Dilerseniz bu şekilde de pişirebilirsiniz. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede alt üst ayarda üstü iyice kızarana kadar pişiriyoruz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve gelecek yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.